03 Ocak 2013 tarihinde yapılan toplantısında alınan kararlar kayıt edilerek yürürlüğe girmiş olup birer adedi ekte iade edilmiştir. Ancak 03.01.2013 tarih ve 07 nolu İl Genel Meclisi kararında İl Ticaret Müdürlüğü'nün 27.11.2012 tarih ve 16 sayılı yazısı ile bakanlık bünyesinde ticaret konuları hususunda İç Ticaret Genel Müdürlüğü, Esnaf ve Sanatkarlar Genel Müdürlüğü, Tüketicinin Korunması ve Piyasa Gözetimi Genel Müdürlüğü ve Kooperatifçilik Genel Müdürlüğü'nün fonksiyonlarını yürütmek üzere kurulan Ticaret İl Müdürlüğü, İl Özel İdaresi'nden Atatürk Caddesi ÖZAKMAN İşhanı 4. katının tamamının tahsis edilmesi talebinde bulunduğu, İl Genel Meclisi ise İmar ve Bayındırlık Komisyonu raporu doğrultusunda yer tahsis kararına uygun görmediği belirtilmiştir. Yapılan değerlendirmede 08.06.2011 tarih 27.958 sayılı resmi gazetenin mükerrer sayısında Gümrük ve Ticaret Bakanlığı'nın teşkilat ve görevleri hakkında 640 sayıdaki kanun hükmünde kararnamenin geçici 4. maddesinde Gümrük ve Ticaret Bakanlığı'nın taşra teşkilatları olarak İl Ticaret Müdürlükleri kurulmuştur. Gümrük ve Ticaret Bakanlığı Personel Daire Başkanlığı'nın 07.11.2012 tarih ve 11.328 sayılı yazısında 12.10.2012 tarihinde imzalanan protokol gereği valiliğimizle işbirliği ve koordinasyon içerisinde çalışması, kurulan İl Ticaret Müdürlüğü'nün öncelikle bina ve diğer ihtiyaçlarının karşılanması gerektiği, hükümet konağında İl Ticaret Müdürlüğü'nün çalışmalarına uygun fiziki ortamda yeterli yer olmadığı, müdürlükçe yapılan araştırmalara rağmen il merkezinde İl Ticaret Müdürlüğü'nün kurulabileceği fiziki yeterliliğe sahip yer olmadığına dair müdürlüğün hazırlamış olduğu 04.01.2013 tarihli tutanaktan anlaşıldığı, İl Özel İdaresi'nden talep edilen yerden başka bir seçenek kalmadığı, tek çözümün İl Özel İdaresi'nden talep edilen Atatürk Caddesi ÖZAKMAN İşhanı 4. katının kiralama yoluyla tahsis edilmesiyle mümkün olduğu kanaati varıldığından
15'te 8'e istiyorum.
03.01.2013 tarih ve 09 nolu İl Genel Meclisi kararında ise Atatürk Caddesi ÖZAKMAN İşhanı 4. katının bir kısmının Memur Sen Sinop İl Başkanlığı'na aylık 400 TL bedel karşılığı 5 yıl süreyle kiralanması kararı verildiği anlaşılmaktadır. Ancak söz konusu mülkiyeti ilimizde kurulan Gümrük ve Ticaret Bakanlığı'na bağlı İl Ticaret Müdürlüğü'nün de talebi göz önünde bulundurarak İl Ticaret Müdürlüğü'nün vatandaş odaklı birebir hizmete dayalı kamu kurumu olması sebebiyle sivil toplum kuruluşlarına göre daha önceliği olduğu düşünülerek İl Genel Meclisi tarafından anılan bu kararın yeniden görüşülmesi hususunda gereğini rica ederim. Doktor Ahmet Cengiz Vali.
Arkadaşlar, okunan gündem maddesi üzerinde söz almak isteyen var mı? Güray Bey.
Sayın Başkanım, okunan bu gündem maddesinin İl Daimi Encümeni'nde görüşülüp karara bağlanmasını talep ediyorum.
Başka söz almak isteyen Abdullah Bey.
Bu maddeyle ilgili Memur Sen kira karşılığı tahsis talep ettiği aşikar ortadadır. Vali Bey ya yanıltılmıştır ya yanılmıştır. Vali Bey yurt dışında mı, Türkiye'de mi?
Ankara'da diye biliyorum.
Ha, Türkiye'de yani.
Evet.
Ha, tamam. Yurt dışındaysa konuşma yapmam çünkü. Türkiye'de ise kayıtlar Vali Bey'e derhal ulaştırılır. Hiç sorun yok. Vali Bey yanılmıştır veya yanıltılmıştır. Tahsis karşılığı değil, kira karşılığı değil, tahsis karşılığı Memur Sen'e bu yer verilsin diye Sinop İl Meclisi'nin önüne gündem maddesi yollamıştır. Şimdi hem böyle bir gündem maddesini İl Meclisi'nin huzuruna yollayacaksınız ilin valisi olarak. Ondan sonra da öncelik Ticaret Müdürlüğü'nde falan filan. Yok böyle bir şey devlet yönetiminde. Yani biz Sayın Vali'ye saygısızlık yapamayız Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak ama eleştiri hakkımızı medenice sonuna kadar kullanırız. Böyle bir hakkınız yok sizin. Ondan sonra da İl Meclisi'nin bizim red vererek, diğer grubun evet vererek aldığı kararı reddedip geri yollayacaksınız. Karşılığında da öncelikli olan yer kamu kurum ve kuruluşudur diyeceksiniz. Abdullah Batur ne diyor? Abdullah Batur ne diyor? Öncelikli olan yer kamu kurum kuruluşudur diyor. İl Genel Meclisi başka hiçbir yere tahsis yapamaz diyor. Ya da kamu yararına dernek olacaksınız diyor. Yani utanç verici bunlar. Hepsi utanç verici. Hiçbirisini de geri almayacağım. Bunların hepsi utanç verici. Sonra şeyi anlayamıyorum. Yani il meclisi niye aciz içinde? Bunu anlayamıyorum. Yani il meclisi niye karar alamıyor? Verin, bütün her yeri MÜSİAD'a verin. Bütün her yeri memur sene verin. Yersiniz birbirinizi. Tek kanatlı kuş uçmaz. Ben bunu meclise ilk geldiğim gün söyledim. %100 oy alın, çiğ çiğ iç savaş çıkar Türkiye'de. Siz iktidar partisi olarak %100 oy alın, çiğ çiğ iç savaş çıkar Türkiye'de. Tek kanatlı kuş uçmaz. Hiçbir yeri kendi düşüncenizdeki güya insanlara aktarmak için topu meclisten alalım, encümene atalım. Meclis için utanç vericidir bu karar. Meclis öyle alır, böyle alır. Kararı tartışılır. Benim isteğim dışında karar alır, kararı tartışılır. Meclis karar almadan başka yere gücünü aktaramaz. Buna ben inanamıyorum. Hiç inanmak için de uğraşmam. Tiyatro bile oynanmıyor Sinop İl Genel Meclisi'nde.
Tiyatro bile oynanmıyor. Trajikomik sahneler var. Teşekkür ederim.
Teşekkürler. Başka söz almak isteyen var mı? Olmadığına göre Güryal Bey'in teklifini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir.